Daha demin buradaydı. Acaba nereye gitti Priti? Git de gelini çağır. Arkadaşlarımla tanıştıracağım. Siz o ara bir şeyler atıştırın, tamam mı? Hadi oturun oturun.
Çok mutluyum. Köydeki bütün gelinler burada. İyi ki siz de geldiniz kızlar.
Evet doğru. Burada olmasaydınız kesin sıkıntıdan ölürdüm. İyi ki yanımdasınız.
Baksanıza artık yanımızda yeni bir gelin daha olacak. Gün geçtikçe büyüyoruz.
Efendim, hanımefendi sizi aradı.
Tamam.
Purvi, Purvi, ha, ha, Purvi, Purvi. Canım, senin adına çok mutluyum canım. Ah, gerçekten ve ah, ah, bir de muhtarla evlenmişsin. Beni çok şaşırttın. Ağlıyor musun sen?
Ee, şey, gözüme toz kaçtı herhalde. Şey, yok bir şey.
Purvi, yalnız olduğunu düşünme sakın. Hepimiz yanındayız.
Hem bak, tüm satılan gelinler olarak birlikte vakit geçireceğiz.
Ayrıca bunun için bir de derneğimiz var canım. Hadi katıl bize.
Şey, bize biraz izin verir misin lütfen? Gel.
Purvi, canım.
Neden, neden böyle bir şey diyorlar? Ben satılmadım ki. Yok öyle bir şey, anlamadınız mı?
Ah, demek ki satıldığını hala bilmiyor. Ona bundan bahsetmemem gerekiyor yoksa üzülebilir. Bunu ona yapamam.
Suda?
Purvi, ben birazdan döneceğim. Gelini görmeye gelmiştiniz değil mi? Tamam. Hadi gördüğünüze göre gidin. Purvi, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle. Söylesene, yeni ailenle aran nasıl?
Ah, evet Purvi, hepsi çok iyi ve çok mutluyum. Ha, Purvi, şey, benim eve gitmem gerek, daha yemek pişireceğim, tamam mı? Ben yine gelirim. Sen merak etme.
Tamam.
<laughs>
Görüşürüz.
Aman Tanrım. Purvi daha hiçbir şeyin farkında bile değil. Öğrendiğinde ne yapacak? Eminim çok üzülecek.
Biri bana safran versin.
Ben de size yardım edeyim.
Hayır hayır. Sen bir şey yapma canım. Evdeki hizmetçiler yapar. Sen dinlen.
Ama yardım etmek istiyorum efendim. Lütfen.
Lütfen. Hadi git dinlen. Aslında Virendra benim yaptığım tatlıyı seviyor. Bu yüzden ben yemeği yapıyorum.
Hanımefendi, efendim çayı istedi.
Evet. Ha, tamam. Biri çay versin.
Ben hallederim.
Hı. Dur bekle.
Evet.
Purvi götürsün. Ayrıca kocana bakmalısın değil mi? Hadi.
Dikkat et. Sakın çayı düşürme. Tıpkı dün akşam düştüğün gibi.
Ne yapacağım ben? O hala ilk karısını seviyor. Ama benim de başka çarem yok. Evliliği sürdürmem gerek.
Tamam, yarın söyleyeceğim.
Tamam efendim.
Çay.
Adın ne senin?
Purvi. Şey.
Biraz daha yüksek sesle konuş.
Purvi Virendra Pratap Singh.
Beni iyi dinle. Evet, artık evliyiz. Ama bu evlilikten memnun değilim. Bu anlaşmalı bir evlilik.
Bugün Purvi'yi götürdün mü?
Evet evet götürdüm, merak etme.
Hmm.
Her yeri gösterdim ve çocuklarla konuştum. Ne de olsa bu evde onun da sorumluluğu var. Çocuklara bakması gerek.
Zaten çocuklar iyice yaramaz oldu. Purvi geldiğinden beri onunla uğraşıp duruyorlar.
E bir yerde onu kabul etmek zorundalar. Bu kız bu çocuklara çok yakışıyor. <laughs> Görürsün. İleride onları kontrol altına bile alacak.
Evet, doğru diyorsun. Onun fotoğrafını getirdiklerinde nedense birden ona çok güvenmiştim. Yüzü çok güven veriyordu. Hiç düşünmeden oğlum için onu seçtim.
Sen de Virendra'yı evliliğe ikna ederek bana çok destek oldun. Hastanede harikaydın.
Zaten senin fabrikan var. Bırak istediğini yapsın. Virendra'yı boş ver. Bence bunun çözümü ne abi biliyor musun? En iyisi fabrikayı yık.
Hayır. Hayır. Fabrikayı yıkamazsınız. Tamam dayı. Şartını kabul ediyorum.
Artık Virendra'yı çok iyi tanıyorum abi. Her şeyini biliyorum ama iyi ki Purvi evimize geldi. Umarım Virendra'yı ikna eder. Ona çok inanıyorum.
Yüce Tanrım, sanki arkamdan biri geçti. Bu iki oldu. Neden hep böyle hissediyorum?
Ne oldu gelin? Korktun mu? Henüz bir şey görmedin. Bu evin sırlarını, hikayelerini, anlatılanları hiç bilmiyorsun. Sadece bekle.
A- anlamadım. Ne?
Yakında her şeyi öğreneceksin.
Neden bunlar başıma geliyor benim? Neden? Neden bu adamla evlendim ki? Neden bana yalan söylediler Tanrım?
Bunu ben istemedim ki. O bu evin gelini ama benim karım değil. Ve asla da olmayacak. Virendra Pratap adı her zaman senin olacak. Bunu sakın unutma, olur mu?
Bana bu evde hiç yer yok. O benimle zorla evlendi. Beni hiç sevmiyor. Eski karısını seviyor, beni değil. Ben, ben onun için hiç, hiçbir şeyim. Beni hiç sevmiyor.
Ben sadece seni seveceğim Sakshi. Sen benim her şeyimsin. Sen benim için hala hayattasın.
Bu evde onunla ne yapacağım? Lütfen yardım et Tanrım.
Evet, artık evliyiz. Ama bu evlilikten memnun değilim. Bu anlaşmalı bir evlilik. Bu aileye satıldın. Sakın benim adımı kullanma, anladın mı?
Hayır. Ben, ben bunu kabul edemem. Ben asla böyle yaşayamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.